1326 yılında Bursa'nın fethinden itibaren hanedan kurdu ve devlet yönetimi merkezi olması bakımından özellikle 14. yüzyılda en hareketli günlerin yaşandığı Bey Sarayı sonradan geliştirilerek Sultan 1. Murat döneminde yeni bir yapıya sahip olduğunu kayıtlardan okuyoruz. Bey Sarayı Osmanlı için çok önemli bir rengi noktası. Çünkü Osmanlı'nın ilk sarayı Bey Sarayı aynı zamanda e, devletin bir yönetim mekanizması merkezi olduğu gibi beraberinde bir tarih ve kültür merkezi ve bir kütüphane mesafesinde. Şu an tabii Bey Sarayı'nın olduğu yerde orada Evimiz var. orada Evimiz de yaklaşık 50 yıllık bir bina. İnşallah onun yenisiyle e, değiştirirken, yenilerken, farklı bir alana taşırken biz burada kuruluş döneminin sultanları, kendi devrinin alimleri, bu mekanda meşvet meclisleri oluşturmuşlar. O anı canlandırmak adına hem de değerli hocalarımızla, bilim kurulumuzla birlikte gerekli çalışmaları bu arada yapıp en doğru ve sağlıklı bir şekilde bu yapının Bursa'mıza hatta hatta ülkemize kazandırılması noktasında bir yol haritası izleyeceğiz. Müzik